Konuşanlara hoş geldiniz. Sevgilin yok.
Sevgilim var, Malatyalı. Kaptan bu arada.
Oo, bir aldatma aşuresi. Bir dakika mesajlaşmaları okuyayım.
Hayır lütfen.
Aşkım önümüzdeki bir ay sıkı yönetim var. Bak size yemin ediyorum. Bak yemin ediyorum. Dur ses kaydı atmış.
Benim acilen duş almam lazım. Seni çok seviyorum.
Peki eşinde 3 şeyi değiştirmek istesen neyi değiştirirsin?
Eşimle beraber mi yoksa eşimde mi bir şey? <laughs> Nasıl?
Direkt eşini değişemiyorsun kral.